Arkadaşlar kim alıyor ya, ben bilmiyorum. Anne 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 anne.
Arkadaşlar Duru beni çağırıyor. Ne oldu anneciğim bu kadar anne anne diyorsun?
O araba sesi nerede?
Ne ağlama sesi ya? Aa, evet ağlama sesi geliyor arkadaşlar. Nereden geliyor bu ağlama sesi? Ay dur, ağlama sesi geliyor diyorsun. Burada seksek oynuyorsun anneciğim. Bebeklerini kontrol etsene. Kim eksik? Bak bakalım. Arkadaşlar oyuncak odamızda kim eksik?
Ece var, Ela var.
Ece var. Ela var. Ay çok ağlıyor arkadaşlar. Korkmaya başladım. Çilek de burada.
Çilek de burada. Örgü de burada.
Ee, Zeynep de burada.
Çeyrek de burada. Cici yok.
Cici Bella'mız nerede?
Cici.
Nerede ağlıyor? Anneciğim nereye sıkıştı çocuk? Şu dolabın altına falan bak. Arkadaşlar Cici Bella'yı gördünüz mü?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Ay nereden geliyor bunun sesi arkadaşlar? Nerede ağlıyor? Bu kadar da çok sık ağlamaz ki. Kesin ateşi falan çıktı bebeğin arkadaşlar. Nereye gitti? Allah'ım ya Rabbim.
Cici.
Cici Bella neredesin?
Anne.
Nerede ağlıyor bu çocuk?
Buraya, buraya.
Ay kapının arkasına bak bakayım. Burada havuzun var anneciğim, havuzun var, burada yok.
Burada yok.
Zaten ses buradan gelmiyor değil mi arkadaşlar?
Evet.
Cici Bella'nın nerede ağladığını biliyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bize yorum yapmayı unutmayın, tamam mı? Videolarımıza like atın.
<laughs> Buraya mı çıkıştaydı?
Cici Bella'yı sizinle beraber bulacağız.
Buraya mı çıkıştaydı?
Duru çok ağladı. Duru, dur çadırın içine bakmadım. Çadırın içinde mi?
Ee, burada yok.
Orada da mı yok? E nerede ağlıyor ama bu odada ağlıyor. Arkadaşlar nerede olabilir? Allah'ım ya. <gasps> Duru bu çadır yamuk duruyor şu anda.
Evet. Kesin altında kaldı benim bebeğim.
Altında nasıl kalsın anneciğim? Arkadaşlar nerede bu Cici Bella? <gasps> İnanmıyorum.
Cici!
Ateşi çıkmış.
Cici!
Duru ateşi çıkmış.
Cici! Cici! Cici!
Hadi getir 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 Duru getir, ateşi çıkmış. Ah kıyamam, sen oraya nasıl gittin? Arkadaşlar Cici Bella emeklemeyi öğrendi. Bakın Duru da kaldı orada. Duru kaldın orada. İkisini bir kurtaracağız şimdi arkadaşlar. Çadırı yıkacaksınız. Ne yapıyorsunuz? Hadi çıkın oradan. Bak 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 arkadaşlar, çadır yıkıldı gerçekten. Alalım bunu buradan. Hadi Duru gel bakalım. Cici Bella'nın ateşi çıkmış. Yanaklarına bak. Bırak şimdi çadırı falan. Koyalım arkadaşlar şunu da şöyle.
Hepini takalım.
Emziğini takmayalım. Ateşi çıkmış, emzik diyorsun. Bırak emziğini takma. Nerede bu çocuğun ilaçları? İkisi birden kaldı arkadaşlar çadırın arkasında.
Burada. Burada ya.
Hah. Al ateş ölçerini al bakalım. Şu stetoskopunu da al.
Tamam.
Çok ağlıyor çok.
Teleskop.
Önce bir karnını doyuralım ama.
Çok. Çok az yok.
Ah bebeğim sen sen nasıl gittin oralara? Duru yatağına getir anneciğim. Bakar mısınız arkadaşlar?
Cici. Emekliyor ya.
Ateşi çıkmış. Çok fena.
Çocuk. Çocuk emekliyor. Bebekler kılar e, bebekler emekliyor.
Emekliyor değil mi?
Hadi artık sen de. Hadi konuşmaktan iş yapamıyorsun. Hah. Getir bakalım emziği.
Önce kalkıyorum.
Ballı süt veriyoruz şimdi arkadaşlar.
Anne ben hastayım.
Ballı sütünü verelim. Ha?
Sana bana bağlı süt yapıyorsun.
Evet, hastayken Duru'ya ben de yapıyorum. Balı öyle yemeyi sevmiyor çünkü arkadaşlar.
Anne benim burnum akıyordu ama sadece bu ama sadece burnum akıyordu ama şimdi de hasta oldum.
Ay. Evet, iyileşti.
Şimdi öksürmeye başladım.
Evet. Ay anneciğim inşallah hasta olmazsın gerçekten bu arada. Hayır Duru, öyle olmaz Duru'cum. Duru da arkadaşlar hiç bebekken emzik emmez. Şimdi biberon emzik merakı başladı Asel Duru'da. Duru'cum güzel içirir misin çocuğa?
Bakın. Bakın.
Hmm, çok güzelmiş yüzün. Şimdi dur bakalım Cico'yu bir muayene edelim. Bir ateşini düşürelim artık. Heh.
Tamam.
Oo. Bakın arkadaşlar nasıl acıkmış ya. Kıyamam sana ya. Çok acıkmış ya.
Bak böyle yapınca da üstleri açılıyor ya.
Evet.
Hadi.
Hah.
Ben
İçir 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 içir. Arkadaşlar şimdi Cico'ya bir vitamin vereceğiz. Tamam mı? Al bakalım, iç bakalım Duru.
Ben yapacağım.
Duru içir. Ağlamasın diye tutuyorum anneciğim. Sana vereceğim zaten.
Tamam.
Heh. Şimdi biberonu da kapattı Duru, görüyor musunuz? Bu kadarcık sütü kalmış bakın. Evet. Öksürük şurubunu da içsin arkadaşlar.
Evet, hepsini bir hepsini bir içsin. Dile kalsından çok çekmek yok.
Evet anneciğim.
Sonra iyileşmez.
Arkadaşlar bir ilacı daha var. Bu da öksürük şurubu Cico'nun. Bunu da içirelim anneciğim. Sen onu kapat. Kapat onu sen. Kapat. Heh. Heh. Bunu al bakalım. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ateşini ölçeceğiz arkadaşlar. Eğer ateşi varsa şuradaki yer var ya, şu yer şeffaf olan. Orası kırmızı yanıyor. Ateşi olmazsa da yeşil yanıyor arkadaşlar. Bakalım kırmızı mı yanacak, yeşil mi yanacak? Bak bakalım Duru. Heh. Bak bakalım ateşi var mı? Kırmızı mı yanacak? Ne yanacak bakalım. Hii, kırmızı yanıyor arkadaşlar. Ateşler içerisinde çocuk. Bir muayene et bakayım. Et bakayım bir muayene. Arkadaşlar biz son çare iğne yapacağız.
Tamam, hiçbir şey yok.
Duru. Ben sana yardım edeyim.
Kalbim çok ödüyor. Kalbim çok ödüyor.
Hadi bakalım. İğnesini yap bakalım şuradan.
Hı.
Allah arkadaşlar ne olacak ne olacak?
Bak arkadaşlar bakın iğne yaptık sonra daha çok ağlamaya başladı.
Heh. Evet ağlıyor arkadaşlar. Ay. Bir daha yap iğne anneciğim. Aa, arkadaşlar iyileşmedi. O kadar hastalanmış demek ki.
Emşiğine takalım. Emşiğine takalım.
Dur bakalım bir daha ilaç verelim. Dur.
Emşiğine takalım.
Dur. Dur.
Emşik.
Arkadaşlar neden iyileşmedi ya?
Tamam mı?
Tamam bir şurubunu içireyim anneciğim. Hı, içir bakalım. Normalde hemen iyileşiyordu. Çok ağladı. Onun için mi bu kadar sıcakladı acaba? Onun için mi bu kadar ateşi düşmedi? İğne olduktan sonra hemen iyileşiyordu arkadaşlar. Çok ağladı çok.
Benim güzelim benim.
Kıyamam sana. Kıyamam sana. Seni iyileştireceğiz Cico. Seni izleyen arkadaşlarla birlikte seni ne yapacağız?
Arkadaşlarım bak. Beni bakın arkadaş. Bakın.
Ne anneciğim?
Ayşe.
Evet oje. Ay bebeğim. Dur bakalım dur. Bu sefer de ben vereceğim. Dur şunu da ben vereyim bu sefer.
Birlikte, birlikte.
Birlikte mi?
Birlikte, evet.
İyi tamam hadi sen ver.
Oy benim güzelim, sen oldu mu oldun?
Oh.
Neden öyle diyorsun ya?
Ay Duru'ya bakın arkadaşlar. İyileşmesi gerekiyordu gerçekten. Çek bakayım onu, kapağını kapat. Kapağını kapat anneciğim. Bak bana hiç yaptırmıyor. Farkında mısınız yani?
Sen kapaklarını kapat.
Allah Allah. Hiç bana elletmiyor oyuncağını.
Diğer, diğerlerini de.
Hiç hiç. Nerede? Heh. Bak hem bana kapat diyor, kendi kapatıyor. Bana biberon verdirmiyor. Bu Duru var ya, bu Duru. Bir iyileştiremedin ama çocuğu. Bir iyileştir yani.
Anne, biz ikimiz, anne, anne biz ikimiz de, ikimiz de vaat ediyoruz.
Zaten emekleyip gitmiş oraya. Niye dikkat etmedin çocuğa?
İkimiz de iyileştiremedik.
İkimiz de mi iyileştiremedik?
Evet.
Ay ben ne yaptım ayol? Ben kalktım işimi yaptım. Çocuğunu sen iyileştir. Getir bakayım onu, getir. Getir tık, kapat onu da. Bir bakayım arkadaşlar. Ben bakacağım bu sefer ateşine Duru.
Ben bakacağım.
Hayır bu sefer ben bakacağım. Dur git bebeğini tut bakayım.
<laughs>
Tut bakayım bebeğini, ben bakacağım ateşine. Heh.
Hayır.
Bakalım. Gerçekten ya arkadaşlar görüyor musunuz?
İğne yapalım.
Evet iğne yapacağız tekrardan. Hadi Cico amanı, ne ağrısı bu böyle bu kadar. Hadi bakalım ikinci iğne ne oluyorsun?
Evet.
Hadi iyileş artık.
Evet.
Arkadaşlar iyileşecek mi şimdi sizce? Sizce iyileşecek mi şimdi? Ağladı, çok ağladı. Çok ağladı, çok ağladı.
Anladık.
Arkadaşlar emziğini takalım. Cico Bella iyileşmiyor.
Emziğini takınca iğne ona iyi delim ki iğne inşallah emzik onu iyileştirir.
İyileşmiyor arkadaşlar. Anneciğim sen bir yastık getir. Hadi koş bir yastık getir. Ya da şu çadırın içinde yatak var ya. Onun yastığını al bakalım. Güzel ayağımızı alalım arkadaşlar.
Benim güzelim. Buraya nasıl değdi o?
Ne bileyim anneciğim, emeklemeyi öğrendi ya, emeklemiş girmiş arkadaşlar çadırın arkasına, kalmış orada, nasıl ağlıyor bulamadık bir de ne kadar koku. Ay Ece'ye bak, Ece de yıkıldı çadırın içine. Hadi al bakalım ayağına, bakın horluyor.
Duydunuz mu? Horluyor resmen. Heh.
Uykuya daldı şimdi.
Hadi bakalım biraz ay, ay Duru güzelce sallasın hadi.
Şimdi uykuya daldı. Ey bebeğim.
Piş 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 piş.
Ey ya.
Hadi ninni söylesene Duru, sen ninni biliyor musun?
Ey bebeğim. E, e, e.
E ninni ninni bu e e ama. Arkadaşlar Duru sizce ninni biliyor mu? Siz ninni biliyor musunuz?
Biliyorum, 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 biliyorum.
Ekranda bizi izleyen arkadaşlar ninni biliyor musunuz? Söyle bakayım, söyle.
Dandini dandini dastana, danalar inmiş bostana, kovalasını danayı, dan,
Oh, Cici Bella'nın resmen horlaması da gitti, daldı arkadaşlar. Gördünüz mü? Hadi bakın.
demilesini danayı.
Yemesin lahanayı. Değil mi?
E, e.
E, e, e. Duru emziğini çıkarsan gene ağlar mı acaba?
Ağlam, ağlam.
Ağlar mı? Allah Allah. Ama o kadar iğne yaptık arkadaşlar. Yanakların kızarıklığı niye gitmiyor sizce? Birazdan ilaç etkisini gösterecek bence, değil mi Duru? Öyle hasta olduğumuzda ilaç içiyoruz ya hani. Biraz sonra etkisini gösteriyor. Ne oldu? Aa! Arkadaşlar dur kız dur, niye bağırıyorsun? Uyanacak çocuk şimdi. Bakın ben size ne dedim? İlaç etkisini gösterdi, gördünüz mü? Dur ya, süperiz değil mi?
Evet ya.
Arkadaşlar Cici Bella'mız çadırın arkasına saklanmış. Bence emekledi, ne yaptığını şaşırdı o da. Orada da kalmış, gördünüz.
Ya. Ya yazık ya.
Onu kurtardık. Ateşini düşürdük.
Yazık. Orada nasıl kaldı o?
Evet. Dikkat etmemiz gerekiyor artık anneciğim. Emeklediği için bak her yere gidiyor.
Evet, emeklemeye başlayınca olaya kadar git.
Gördün mü?
Oraya kadar yaklaştığı zaman hemen kucağımıza almamız gerekiyor.
Evet, dolabın altına gidip orada da kalabilir. Bak çok tehlikeli, tamam mı?
Evet. Evet.
O yüzden Cici Bella'yı artık yanından bırakma. Bir şey diyeceğim. Çocuk uyuyor. Hadi koy şuraya, şuraya artık. Üstünde bir güzel ört bakalım. Heh. Üstünde ört bakalım. Buna gerek yok. Yatsın çocuk. Heh, rahat yatsın. Evet, üstünü de örtelim. Arkadaşlar Cici Bella'nın ateşi gördüğünüz üzere düştü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Arkadaşlar bildirim açtık sonra. Bizim paylaştığım, bizim paylaştığım her sürekli diyor çekiyoruz biz. Siz onları izleyip abone olursunuz. Ama bildirimleri açmak çok güzel bir şey. Biz paylaşıyoruz ya diyorları. Onların bildirimini açmayı unutmayın.
Kısacası bizim paylaştığımız bildirimler sizin önünüze çıksın diye siz izleyin diyor.
Evet, ilk önce, ilk önce siz isteyin. Ama, ama siz açıp izlediğiniz zaman bize abone oluyorsunuz.
Evet, hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.